Stresin tetiklediği, stres de çok ciddi bir problem. Yani ertesi gün sınavı olan bir öğrenci ya da ertesi gün işte patronundan maaş, maaşına zam istemek için heyecanlanan bir çalışan, bir takım kaygıları, korkuları olan, panik atağı olan insanlar. Yani stres düzeyi, stres yönetimini iyi yapamayan insanlarda da boyun düzleşmesiyle çok sık karşılaşıyoruz. Diş sıkan insanlar mesela gece uykularında diş sıkma çok ciddi bir problemdir.
Hı hı.
Artık günümüzde stres, e, stresten kaçmak mümkün değil ama stres yönetimini iyi yapan insanlarda baş ağrısı ve boyun ağrısı daha az olur.
Evet. Hı hı.
Stres yönetimini iyi yapamayan, e, bizim A tipi kişilik dediğimiz daha duygusal, daha fedakar, e, kendini hep ikinci plana atıp başkalarının sorunlarıyla uğraşan, işte çok fedakar, aşırı fedakar insanlarda bu tür problemleri daha fazla görüyoruz.
Hı hı.
Bir insanın hep boynu ağrır mı?
Öyle olmayan tabii.
İşte o ben. O benim yani.
Peki hocam şey denir hep, ıslak saçla yatma ya da ıslak saçla dışarı çıkma, ensenden topla, e, ağrı yapar, boynun tutulur. Ben hep onu anlamamışımdır ya, ıslaklıkla tutulmanın o zaman na-, nasıl bir bağlantısı var?
Onun esprisi de şu, e, Adele her zaman sıcağı sever.
He.
Adele sıcağı sever. Yani sıcakta mesela kaplıca, kronik ağrısı olan e, ablalarımız, teyzelerimiz, amcalarımız hep kaplıcaya gider.
Hmm.
Niye? Çünkü oraya gittiklerinde adele bir gevşer. Şimdi siz e, çok klima altında kaldığınızda, mesela şu an e, ofis ortamlardaki en büyük problemlerden birisi bu. Yani cam pencere hiçbir yer açılmıyor. Sürekli bir klima ortamı var yazın. Siz terli terli dışarıdan geliyorsunuz, masaya oturuyorsunuz, arkanızdan size o klima vuruyor. İşte o soğuk ya da ıslak ıslak dışarı çıktığınız saçınızı o ıslaklıkla birlikte adele soğukta adele kasılır.
Soğuğu çekiyor. Kasın.
Adele spazma girer.
Ha.
O spazm işte boyun düzleşmesine sebep olur. Bu da ağrıya sebep olur.
Hmm.
Yani sıcak her zaman adeleyi
Gerçekmiş.
Bir fizik,
Klima tuttu.
gevşetir.
e, bildiğim fiziksel bir açıklaması var yani.
Evet, adele tutulması oluyor. Klima çarptı, ıslak saçla çıktın, boynun tutuldu. Demek ki oluyormuş. Yani.
Sizin kol kola çalıştığınız, e, diğer bir grup fizik tedavi hekimleri, fizyoterapistler.
Evet, doğrudur.
E, ameliyata gitmeden önce son çıkış gibi <laughs> görüyorum ben de onu ki ben de onu çok yaşadım. E, bu tarz durumları düzeltmek için neler yapılıyor? Fizik tedavi kısmında hangi zaman ameliyat olman lazım diyorsunuz?
Şimdi bu tür bahsettiğimiz zaten mekanik kökenli ağrılarda, adele eklem kaynaklı ağrılarda hiçbir zaman cerrahi gerekliliği yoktur. Biz cerrah olarak ne zaman devreye giriyoruz? Bizim cerrah olarak girdiğimiz durumlar, bir kere ağrı kola gidecek.
Yani ben boyun fıtığı için söylüyorum. Çünkü kola gitmesi, nasıl beldeyken siyatik ağrısı diyoruz, bacağa gidiyor ağrılar. Boyunda eğer bir sinir basısı varsa o ağrı mutlaka kola gidecektir.
Hmm.
Kolda sadece ağrı yeterli değil. Ağrının dışında uyuşma, hele hele kuvvet kaybı. Kuvvet kaybı çok önemli bir şey. Ee, ya onu çok rahatlıkla herkes bakabilir. Yani mesela biz özellikle, siz de yapalım mı?
Evet.
Yapalım.
Hadi yap.
Ben de zaten hani böyle
Boyun düzleşmesi varmış. Bakalım kolda e, kuvvet kaybı var mı?
Öyle yapalım. Siz bana doğru dönün. Şimdi e, en çok alt grupta beş altı ve altı yedide biz boyun fıtıklarını görürüz. Ve kuvvette şuna bakarız. Didem Hanım, kendinize doğru çekin elinizi. İtin elime doğru. Çekin kendinize. İtin elime. İtmede ve çekmede hiçbir problemimiz yok. Mesela beş altı mesafesinde eğer bir fıtık varsa ağrı diyelim sol kola doğru gidiyor. beş altı kolu kendine doğru çektiren sinirdir. Bunu çektiğimizde eğer ikisi arasında çok belirgin fark varsa, sol kolda kuvvet kaybı varsa, sol kolda ağrı varsa, aslında hani demin teknolojideki şeylere gelirsek, eskiden biz eskiden doktorlar tamamen muayeneyle tanılarını koyarlardı. Şimdi boynu ağrıyan herhangi biri ya da beli ağrıyan birini hemen biz ne yapıyoruz? M R'a gönderiyoruz. M R yanıltabiliyor bazı şeyleri. Aslında muayene son derece önemli. Şöyle duralım. Tam tersi. İtelim şimdi. Mesela bu itmede eğer problem varsa, e, bu da alt mesafede altı yedideki fıtıkta ortaya çıkan bir şey.
Hmm.
Şimdi ağrı kola gidecek. Kolda uyuşma olacak. Hele hele kuvvet kaybı başladı ise bu e, belirgin olarak e, sinir basısı bulgusudur ve bu durumlarda e, biz e, şey yapmamız gerekiyor, cerrahi olarak girmemiz gerekiyor, devreye girmemiz gerekiyor. Ama onun dışında, boyun fıtığı dışında travmaya bağlı gelişen herhangi bir şey ortaya çıktıysa ya da omurgada, omurilikte bir tümör, enfeksiyon çok farklı sebeplerden de nadiren maalesef kaynaklanabiliyor. Bu tür durumlarda tabii ki biz devreye giriyoruz. Ya da çok ciddi sinir basısına bağlı idrar tutamama, büyük abdest tutamama, buradaki sinirler aşağı doğru çünkü gidiyor. Yani boyunun öyle bir özelliği var. Beldeki bu bir problemde kollar hiçbir zaman etkilenmez.
Ne garip.
Ama boyundaki bir problem ana şebeke beyinden, boyundan aşağı doğru indiği için e, bacakları etkilemeye başlar.
Boyun direkt.
Bacaklarda kuvvet kaybı, Parkinson benzeri kısa adımlarla sert, adele sertliğine bağlı e, yürümeler, denge problemleri, bunlar hep gelişebilen şeyler. Bu tür durumlarda tabii ki biz devreye giriyoruz.